bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum ben. Benim zamanımda Anadolu Lisesi sınavı çalındığı için aynı sınava iki kez girdik. Üniversite sınavına girdiğim yıl yine sınav çalındı diye tarih değiştirildi. otuz dokuz yaşındayım ve hala haftada en az bir kez sınava hazırlanamadığım ve yetişemediğim kabusunu görerek uyanıyorum. Sınav tarihi değişikliği travmasını atlatamadım. Eğitim sistemi de tıpkı hayat gibi tam cevapları buldum dediğinde sorular değişiyor. Korona sürecine sosyal mesafe koymak kadar ruhsal mesafe koymak da zor. Bu süreci atlatmak psikolojik olarak zorlayıcıyken bir de bu süreçte belki de ailenizde birileri korona ile mücadele ederken sınava hazırlandığınızı ve tarihlerin birkaç kez değiştiğini düşünün. Üstelik bırakın ayları, anları hesaplarken. Şimdi tarih geri alındığı için benim zamanımda yaşadığım travmanın mislini düşünün. Genç, Farsça bir kelime ve hazine demek. Hazineye kıyılır mı hiç? bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum ben. Benim zamanımda Anadolu Lisesi sınavı çalındığı için aynı sınava iki kez girdik. Üniversite sınavına